Evvel öğüdüm size bu olsun ki, namazı elden, duayı dilden bırakmayın. Beni sevenler, beni dinleyenler insanları ayırmasınlar. Haramdan ellerini, yalandan dillerini ve kötü yerlerden kollarını kessinler. Bizim sevdiğimizi sevenler, dünya ve ahirette bizimledir. Biz onlar ileyiz. Benim evladım ve ahalim ilim tahsil etsin, ama ilim tahsil ederken aynı zamanda muhakkak bir sanat öğrensinler. Hiç sanatsız kalmasınlar. Sanatı olmayanlar, dünyada sıkıntı çekmeleri eksik değildir. Sanatsız kalmak, kişiyi namerde muhtaç eder ve başkasına kul eyler. Tahsil yapanlar sanat öğrenmeye ar etmesinler, utanmasınlar. Benim sözümü dinleyenler, her gece geçmişlerine duadan armağan gönderip yatsınlar. Benim bu öğüdümü tutanlar benim yolumdadır. Benim evladım dahil, böyle eyleye. Ve ben vefat edince, oğlum İlyas yıkasın ve beni yıkarken talebelerimi yanımda ayakta durdurup, beni upuzun yatırmasınlar. Ömrüm boyunca uzanıp yattığımı görmemiştir. Yıkanırken dahil görmesinler, yoksa çok utanırım. Hak Teâlâ'nın kulları ayakta dururken, ben ortalarında yatmam münasip değildir. Beni evimin içinde yıkayıp, hücre içine koysun. Ondan sonra varsın ben ne halde isem öyle olsun.